Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağım. Yanımda arkadaşım var. Hoş geldin.
Hoş.
Nasılsın?
İdare eder.
Heh, Roblox'a geçiyorum, arkamdan gelirsin.
Şey değil.
Şimdiki.
Ya kral. Ya.
Evet.
Ne oynayacağız?
O benim hani oynadığım korku oyunu var ya.
He.
Ona giriyoruz.
Ama bok gibi. Ben onda bir şey anlamadım ki.
Oğlum videodayım yahu. Aga
Ya bir şey anlamıyorsun.
nasıl bir şey anlamıyorsun?
Abi bir şey anlamadım. Tam oynayamıyorum. Ya bunda ne yapacağız? Ben de bunda bilgi yok.
Şimdi kankam bir dakika, şu an ben videoda mıyım bir bakayım.
Aa, oyun açıldı.
Evet.
Ne oldu?
Evet, şu an videodayım.
Anne.
Miraç takipçilerime ne demek istersin?
Bilmem. Abone olsun.
Kaç like bekliyorsun?
Ha, abone ol. Bilmem. Bir online baş. Değil mi?
Yani evet. Evet arkadaşımı duydunuz, 10 like.
Abi ne yapacağız abi? Ben bir şey anlamadım.
Şimdi bak yukarıda şey yazıyor bak, spet yok, speç tane yazıyor.
Ha.
You know the rules. This is
Biliyorum.
Oraya tıkla, sen bunları izleyebiliyorsun bak. Bunlar öldüğünde şimdi mesela hani orası altı am olacak ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Yanlış anlama da. Mesela orası olduğunda oyun bitmiş olacak. Sonra herkes bizim yanımıza gelecek. Sonra kim katil olacaksa yani rastgele seçiyor yani.
5 oldu. Gel gel.
Anladın işte.
Tamam gel gel. Gel. Sıra kaldı.
Ne?
Gel. Ateşi attım gel. Gel. Gel ateşi attım.
Ha geldim geldim.
Ya. Sınırsız. Oh.
Oh.
Ya. Kafanı sokma. Kafan yana.
Kafasını sokuyor ya. Al kafana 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 Allah kafana.
Aa, ne vuruyorsun lan? Bak söndürürüm ateşi.
Aa bak bunlar benim.
Al lan.
Bak bunlar benim. Bak bunlar benim. Ateşi geri yakarım.
Evet.
Çakmam var. Aa! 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 Kapı kapı kapı. Kapı kapı kapı. Kapı. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç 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 kaç. Dolaba gir. Heh, dolabı. Anne ne oldu? Aa, ne oldu? Ölmüş.
Şimdi başlayacak, bekle dur. Geri sayım yapacak. Üste.
Aa, bu ne? Aa, benim karakteriymiş. Korktum ya la.
Neredesin lan?
Sen neredesin? Oyun başladı mı?
Ana bak şimdi geri sayım var yukarıda, gördün mü?
Geldim. Neredesin? Neredesin? Gel.
Sen neredesin?
Gel.
Hı.
Aa bak abi Pepe gibi bak keltoş gördün mü?
Aynen keltoş babana koş.
Ya abi şu çalıştır arabayı gidelim artık ya.
Evet, arabayı çalıştıralım.
Sıkıldım.
Araba gitmiyor kanka, bozuk. Son 20 saniye.
21, 31.
Videodayım, farkındasın değil mi?
<laughs>
Stop spam demiş.
90.
Dur spam demiş yani. Bakalım kimi seçecek canavar olarak.
Abi
Aga be. Sen Survivor mısın?
ben bunu daha bilmiyorum. Bana öğrettin.
Survivor mı bu?
Ne?
Yani sen Survivor'da mısın?
Abi Survivor. Abi bana Survivor
Ha. Şimdi agam.
yok.
Evet. Neredesin?
Ne yapıyoruz?
Şimdi E'ye bas.
Buradayım abi.
E'ye bas, E.
Bastım.
Ha gel.
Bastım.
Şimdi bak bu ses mesela canavarların nereden geldiğini şey yapıyor. Anladın yani sen.
Abi bak ben sana ne yaptım.
Aga geliyor herhalde canavar, dur bakayım. Işığı kapat, ışığı kapat.
Lan.
Kapanmıyor.
Gel gel.
Abi ben
Aga E'ye bas, E'ye bas tekrardan kapansın şey arkandaki. Ha. Lan kapat kapat. Miraç. E'ye bassana Miraç, ben duymuyor mu?
geldim.
Miraç arkandaki şeyi kapat. Miraç benim sesim geliyor mu sana?
Nasıl kapatacağım? Canavar, abo canavar. Abo tapancalı kim?
Miraç benim sesim geliyor mu sana?
He? Tapancalı kim? Aa bu ne? Aa buna kaç. Sesin gelmiyor.
Şu an geliyor mu? Alo Miraç.
Ha şu an geliyor. Neredesin?
Şu an geliyor mu?
Hadi gir. Gir gir gel bunun içine girelim. Hadi. Gir. İkimiz birden girelim. Açıyorum. Açtım. Gir gir gir. Bak bak bak. <laughs> Aa. Ne oldu bize? Ha.
Miraç.
Hı.
Dikkat et.
Açayım mı?
Şu an geliyor mu benim sesim?
Geliyor, açayım mı?
Açma açma.
Ben her an çıkabilirim.
Sakın oğlum. Lan oğlum niye açtın? Neyse.
Ben açmadım.
Şaka lan şaka, ben açtım. Gel gel.
Abi ne yapıyorsun? Anlamadım.
Agam hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şuradan aşağı atlayamıyoruz mu? Yok.
Hı. Işık aç. Işık açtım galiba.
Aa, etrafı daha net görüyorum.
Ananı geliyor. Saklan.
Nerede?
Eyvah geliyor. Ses çıkarma. Sıkı kıpırdama.
Tamam.
Az gel şöyle gel.
Nerede?
Az gel, az gel. Geldi lan, az lan. Kıpırdama fazla. Ha kal öyle sabit.
Nerede?
Sabit yerinde kal, sabit yerinde.
Nerede?
Şu an geliyor bak.
Yok.
Aga ses çıkarma.
Aa,
Miraç.
abi çok heyecanlı.
Aba! Lan kaç. Heh!
Kaçmayacağım. Ben burada sabitim.
Ben öldüm.
Beni görmedi. Tamam anne.
Ben öldüm aga.
Abi beni görmedi. <laughs>
Dur seni izleyeyim bakayım.
Abi çıkamayacağım. Abi hadi dayanır mıyım? Ha, dayanır mıyım?
Dayandın kanka, kazandın.
Kazandım.
Helal. <sighs>
Aa kazandım. Oy. Abi adam seni gördü.
Aynen.
Aa sen de VIP oldun. Öldün sen bak.
Aynen.
Be. Lahmacun sever. <laughs>
Burada keselim mi, video devam mı etsin?
Devam edin. Ben her an çıkabilirim ona göre.
Tamam, çıkarsan söyle yani ha. Videoyu keseceğim çünkü. İstiyorsan burada keseyim, çık istersen.
Bilmem, ben çıkayım o zaman. Hadi bay bay, sana iyi akşamlar.
Tamam, görüşürüz.
Akşamlar.
Evet arkadaşlar, burada da son videomuzu kapatalım artık. Sona gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere.